Dust 2 deyince aklına ne geliyor?
Dust 2, Counter Strike.
Dust 2 deyince aklına ne geliyor?
Dust 2 deyince aklıma direkt Counter Strike geliyor. Orada bir oyun şeyi vardı yani, oradan geliyor.
Dust 2. Ben onu bilmiyorum. Tanıyor musun? Dust 2. Dust 2.
Dust 2 deyince lastik geliyor.
Dans 2.
Dust
<laughs> Bir şey gelmiyor.
Vallahi hiçbir şey.
Bir şey gelmiyor.
O ne?
Ne olabilir?
Bilmiyorum yani.
Tahmin yürüt.
Film mi? Taktik verir misiniz? <laughs> Bilmiyorum, araba mı? Marka? Bilmiyorum.
Counter.
Ne iki? Bir şey gelmiyor.
Oyun mu?
Olabilir.
Futbol oyunu mu?
Counter.
İyi miydi?
Fazla iyi değildi. Wolfteam kadar iyi değildi.
<laughs> Neler hatırlattı sana?
Oo, çok güzel şeyler hatırlattı. Söyleyemeyeceğim şeyler hatırlattı düşün yani. Çok oynadık baba ya. Ömrümüzü verdik, çocukluğumuzu verdik. Ama bize bir şey kazandırmadı. Belki askere gidince hani orada bir şey kazandırır.
Yani çok oynamadım aslında orada ama az çok oynadık yani arkadaşlar, illa herkes gibi kadar. Biz de oynadık öyle.
Dust oyuncu değil mi? Futbol oyuncu falan.
Değil.
Yani o tanımıyorum.
Başka ne olabilir?
Vallahi bilmiyorum. Ben onu bilmiyorum.
Peki Counter Strike?
Onu biliyorum. <laughs> Onu çok oynadım. <laughs> Ölüyordum hemen. <laughs> Başladım gibi bitiyordu.
Dust 2'de çok bir şey hatırlamıyorum ama çok eskiden oynuyordum Counter'ı. Şu bomba kurmalar falan. Counter olmayı çok seviyordum. Polis olmayı. Evet, bomba çözmeyi falan.
4-4.
Aynen. <laughs>